Türkiye, Lübnan'daki çatışmalarda mağdur olan vatandaşların tahliyesi için devreye giriyor. Yapılan plan doğrultusunda tahliye uçaklarıyla istekte bulunan vatandaşların çatışma bölgesinden çıkışı sağlanacak. Deniz yolu da alternatif güzergah olarak devreye sokulacak.
İsrail saldırılarını aralıksız sürdürüyor. Lübnan'da çatışma ortamı sivillerin hayatını direkt olarak etkiliyor. Türkiye vatandaşlarının tahliyesi için düğmeye bastı. Deniz veya hava yoluyla tahliye edilmesi için alternatif planlar hazırlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin amiral tahliye uçakları Koca Yusuf A dört yüz M ve C yüz otuzlar havadan çıkış için hazırlıklarını tamamladı. Denizden tahliye için iki çıkarma gemisi Mersin Limanı'nda talimat bekliyor. Tahliyenin denizden yapılması ve gerekli görülmesi halinde bu gemilere savaş gemilerinin de refakat etmesi bekleniyor. Yetkililer Lübnan'da on üç bin civarında resmi kayıtlı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu, ancak kaydı bulunmayanlarla birlikte bu rakamın yirmi yedi bin civarında olduğunu belirtiyor. Bir gemi sevkiyatıyla yaklaşık iki bin beş yüz kişinin tahliye edilebileceği belirtiliyor. Türkiye yakın zamanda da Libya, Sudan ve Ukrayna gibi çatışma sahalarından kendi vatandaşlarını başarıyla tahliye etmişti. Üstelik başka ülkelerin vatandaşları da Türkiye'nin operasyonlarıyla kurtarılmıştı. Benzer bir operasyonun Lübnan'da da gerçekleşebileceği ifade ediliyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da Lübnan limanlarında seyir yapan Türk bayraklı gemiler için güvenlik seviyesinin en üst düzeye çıkarıldığını duyurmuştu.